Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Otomotiv elektromekanik dersimizde araç klima sistemleriyle ilgili not paylaşımında bulunmuştum. Şimdi bu klima sisteminin çalışmasıyla ilgili olarak da kısa bir video çekmeyi düşündüm. Şimdi biliyorsunuz otomobil klimaları havayı hem soğutur arkadaşlar, hem temizlerler, hem de havanın nemini alırlar. Araç klima sisteminde havayı temizlemek için polen filtresi ve aktif karbon filtresi kullanılır. Alerjik hastalığı olan sürücüler için de sağlıklı bir ortam sağlanmış olur böylelikle. Biliyorsunuz işte araçta konforlu bir sürüş ve aynı zamanda güvenli bir sürüşte yapabilmek için de neticesinde aracın içerisindeki ortamın, sürücü mahallindeki ortamın belli bir sıcaklık değerinde tutulması daha doğrudur. Şimdi klimanın çalışma prensibi arkadaşlar biliyorsunuz sonuçta fiziksel olgulara göre çalışıyor. Klimanın çalışma prensibine de baktığımızda biliyorsunuz maddeler sıvı halden gaz haline geçerken arkadaşlar, bakın sıvı halden gaz haline geçerken ne alır? Isı alır ortamdan. Gaz halinden de sıvı haline geçerken arkadaşlar ısı verirler. Isı her zaman daha sıcak maddeden soğuk maddeye akar arkadaşlar. Bir madde sıvı halden gaz haline geçerken ısı alır. Yani bulunduğu ortamdan ısı çeker arkadaşlar. Klimanın mantığı da zaten budur. Bir de şunu bilmemiz lazım. Sıvılarda basınç ne kadar azalırsa kaynama noktası da arkadaşlar o kadar düşer. Yani düşük basınçta çok daha kolay sıvıdan gaz haline geçerler. Düşük basınçta çok daha kolay bir şekilde sıvıdan gaz haline geçerler. Gaz halden, yani sıvıdan gaz hale geçerken arkadaşlar çevreden ne çekecek? Isı çekecek. Yani bulunduğu çevrenin sıcaklığını azaltırlar. Şimdi klima sisteminde arkadaşlar düşük sıcaklıklarda kaynayan özel bir sıvı kullanılır. Buna soğutucu madde denir. Klimalarda arkadaşlar R134A gazı dediğimiz atmosfer basıncında eksi 26,5 derecede kaynayan, yani buharlaşan bir akışkan kullanılır. Eski klima sistemlerinde R12 denilen ozon tabakasına zarar veren bir gaz kullanılıyormuştu. İşte ozon tabakasına zarar verdiğinden dolayı da artık onu kullanmıyorlar. Onun yerine R134A dediğimiz gaz kullanılıyor arkadaşlar.
Klima sisteminde arkadaşlar buhar basıncı sabitken sıcaklık azaltıldığında soğutucu madde, bakın basıncımız sabit, yani buhar basıncımız sabit, fakat sıcaklığını düşürdüğümüz zaman soğutucu madde gaz halden sıvı hale geçer. Daha sonra tabi bu işlem klimanın kondenserinde gerçekleşir. Yüksek basınçlı buharın aniden basıncı düşürülürse gaz halden sıvı hale geçer ve çok daha fazla soğur arkadaşlar. Klima sisteminde bu işlemde evaporatörde gerçekleşir arkadaşlar. Klima soğuk hava üretmez. Dışarıdan gelen havayı veya aracın içinden çekilen havayı soğutucudan yani evaporatörden geçirerek soğutur arkadaşlar. Havanın ısısını çeker yani. Bu şekilde de bu havada bir fanla üfürüldüğünde de aracın içi soğutulmuş olur. Şimdi şöyle dio üzerinden sisteme baktığımızda arkadaşlar durduruyorum. Biraz daha geri alayım hatta sizin için. Bakın otomobil üzerinde de aslında parçaların nerede olduğunu da görmüş olalım. Bakın sürücü tarafında arkadaşlar, sürücü tarafına yakın olan yerde ne var? Evaporatör var, yani soğutucumuz var. Daha sonra sistemde bu biliyorsunuz akışkan var demiştik. Soğutucu akışkan. Onun sistem içerisinde dolaşmasını sağlayan bir kompresörümüz var arkadaşlar. Evaporatörümüz var. Pardon, evaporatörümüz, kondenserimiz var arkadaşlar. Nem tutucu filtremiz var ve aynı zamanda genleşme valfimiz bulunmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz havalar ısındığında genellikle sanayide klima gazı bastırılır ve bu işlemin yapılabilmesi için düşük basınç hattı ve yüksek basınç hattında dikkat ederseniz iki tane de bağlantı yeri bulunmakta. Ve tüm parçaları birbirlerine bağlayan borulardan oluşmaktadır klima sistemi. Çalışmasına bir bakalım. Çalışması arkadaşlar adım adım anlatacak olursak, öncelikle kompresör arkadaşlar evaporatörden soğuk gaz halindeki maddeyi düşük basınçla çeker arkadaşlar. Daha sonra motordan almış olduğu hareketle sıkıştırır. Sıkışan madde yüksek sıcaklık ve basınçta gaz halinde kompresörden kondensere iletilir arkadaşlar.
Dış ortamdan vuran soğuk hava içerideki sıcak olan klima gazını soğutarak sıvı hale geçirir. Kondenserden çıkışta arkadaşlar sıvı halde ve yüksek basınçlı orta sıcaklıkta çıkar. Bakın kompresör ne yaptı? Klima gazının basıncını yükseltti ve sıcaklığı arttı. Bunu benim ne yapmam lazım? Soğutmam lazım. O zaman kompresörden nereye gönderiyorum ben bunu? Kondensere gönderiyorum arkadaşlar. Kondenserde ne oluyor? Dış ortamdan vuran soğuk hava içerideki klima gazının akışkanını ne yapıyor arkadaşlar? Sıcaklığını düşürüyor ve sıvı hale dönüşümü sağlanıyor. Daha sonra kondenserden sıvı halde ve yüksek basınçlı olarak çıkıyor. Nereye geliyor arkadaşlar? Nem tutucu filtreye geliyor. Nem tutucu filtrede arkadaşlar ne işe yarıyor? Kondenserden gelen sıvı haldeki klima soğutucu maddesini kurutup depolar arkadaşlar. Bunun içerisinde süzgeç ve kurutucu madde var. Süzgeç biliyorsunuz içerisindeki pislikleri süzmek için. Kurutucu madde de arkadaşlar sistemin içerisinde eğer su varsa bu suyu gazdan ayrıştırıyor. Yani kurutuyor. Gazın nemini almış oluyor arkadaşlar. Nem tutucu filtreden çıktıktan sonra arkadaşlar nereye geliyor? Bizim genleşme valfine geliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz genleşme valfi basıncını düşürüyor arkadaşlar. Klima gazının basıncını düşürerek evaparatöre gönderiyor arkadaşlar. Yüksek basınçtan düşük basınca geçiyor. Evaporatörde de sıvı halden gaz haline geçen klima gazı ortamdan ısı çeker. Bakın şimdi burada basınç birden düştü. Burada yüksekte basıncımız. Kompresör yüksek basınçta gönderdi. Kondenserden geçti. Nem tutucu filtreden geçti ve genleşme parçasına geldi. Valfine geldi. Genleşme valfinde de ne oldu arkadaşlar? Yüksek basınçlı sıvı maddenin basıncı birden düşürüldü ve nereye gönderildi? Evaparatöre gönderildi. Evaporatörde de ne oluyor arkadaşlar? Sıvı halden buradan geçerken, kanallardan geçerken evaporatörde sıvı halden gaz haline geçiyor. Şimdi sıvı halden gaz haline geçerken de ne yapması lazım arkadaşlar? Ortamdaki ısıyı çekmesi lazım. Yani havayı soğutması lazım. Ve buraya da bir fan koyarsak, bir fan ile evaporatörden geçirdiğimiz hava ısısını evaporatörde bırakır. Soğumuş hava aracın içine gelir ve böylelikle aracın içi soğumuş olur arkadaşlar.
Devam edelim. Bakın yüksek basınçta ve sıcaklıkta geldi. Kondenserden çıkarken gene yüksek basınçla çıkıyor arkadaşlar. Fakat sıvı halde ve genleşme valfine geldi. Buradan ne oldu arkadaşlar? Basıncı birden düştü. Bir de arkadaşlar basıncı birden düştüğünden dolayı da sıcaklığı da arkadaşlar düşüyor. Şimdi şu olaya bakalım. Kompresörde arkadaşlar bu çıkış basıncı yaklaşık olarak 14 barda çıkıyor arkadaşlar. Ve sıcaklık 65 santigrat dereceye kadar çıkar. Daha sonra bakın evaporatörden çıkış basıncı 1.2 bar. Ve 1.2 barda kompresöre giriş yapıyor, emiyor. Fakat kompresör basarken arkadaşlar 14 bara kadar basıyor. Ve sıkıştığı için de sıcaklığı artıyor. 65 santigrat derecede çıkıyor. Şimdi ben bunu kondenserde ne yapıyordum arkadaşlar? Akışkanı soğutuyordum. Kondenserde yani yoğuşturucuda yine yüksek basınçla yine 14 bar devam ediyor. Fakat bu sefer sıcaklığı 10 santigrat dereceye kadar düşüyor arkadaşlar. Genleşme valfine geldiğimizde arkadaşlar 14 bardan 14 bar giriyor ve basıncı birden 1.2 bara düşüyor. İşte bu basınç düşümünden dolayı da arkadaşlar ne oluyor? Eksi 7 santigrat dereceye kadar akışkanın sıcaklığı düşmüş oluyor arkadaşlar. Ve böylelikle evaporatörden eksi 7 ile geçerken sıvı halde ben bir de buradan fanla ne üfürttürüyorum buraya evaparatöre? Sıcak hava üflüyorum. Evaparatördeki sıvı haldeki akışkan gaz hale geçerken bu aralardan geçen havanın sıcaklığını emiyor ve havayı soğutuyor. Ve kendisi de gaz hale geliyor. Ve tekrardan düşük basınçla gaz halinde kompresöre geliyor ve sistem bu şekilde kapalı bir çevrim olarak devam ediyor arkadaşlar. Genleşme valfi arkadaşlar aynı zamanda şu işe yarar. Gazın basıncını düşürdüğü gibi de aynı zamanda evaparatöre girecek olan gaz miktarını da, yani evaparatöre girecek olan soğutucunun akışkan miktarını ne yapar arkadaşlar? Ayarlar. Evet, burada yine <clears throat> kompresörün çalışmasını görebiliriz. Şöyle biraz geriye gelelim. Yine bir araçta Bakın kompresörden <clears throat> düşük basınçta ve düşük sıcaklıkta evaporatörden kompresöre akışkan geliyor arkadaşlar. Daha sonra kompresör akışkanı klima gazını sıkıştırıyor. 16 bar olarak göstermiş burada. 16 bar ve 85 santigrat derece sıcaklığa kadar basıyor. Nereye gönderiyor? Oradan kondensere gönderiyor arkadaşlar. Kondensere gene yüksek basınçta ve yüksek sıcaklıkta giriyor. Fakat kondenserden çıkışta arkadaşlar düşük sıcaklıkta ve yine aynı basınçta, yani yüksek basınçta çıkıyor arkadaşlar. Oradan nem tutucu filtreye giriyor. Nem tutucu filtreden genleşme valfine geliyor arkadaşlar. Genleşme valfine geldiğinde yine bakın kondenserdeki çıkış sıcaklığıyla geldi. Yüksek basınçla geldi arkadaşlar. Genleşme valfinden çıktığında bakın dikkat ediyorsanız ani bir basınç düşümü ve basınç düşümüyle beraber sıcaklıktaki düşüş meydana geliyor arkadaşlar. Ve bu düşük sıcaklıkta, düşük basınçta evaparatöre giriyor arkadaşlar. Evaporatörde de işte bizim araçtaki fan vasıtasıyla hava üfleniyor arkadaşlar. Ve bu üflenilen hava evaporatörden geçerken ne yapıyor? Soğuyarak araç içerisine giriyor arkadaşlar. Sistemin çalışması kısaca bu şekilde. Derslerimize EBA'dan ve EBA TV üzerinden devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.